Nerede kaldınız kızım?
Geldik işte anneciğim.
Herkes sizi bekliyor.
Hoş geldin Engin.
Hah Gümüş. Ya kusura bakma, buraya kadar gelip seni rahatsız ettim.
Estağfurullah canım, olur mu?
Tamam.
Gümüş nerede?
E, geliyor kapıda.
Estağfurullah.
Bunları senden ayrıldıktan sonra hazırladım.
Hı hı.
Hepsini incelemeni istiyorum.
Tamam.
Yarın fikrini alacağım, tamam mı?
Tamam.
Gümüş, bak bugün unutup yolumuza devam edeceğiz, tamam mı? Hiçbir şeyin seni yıldırmasını istemiyorum.
Merak etme. Kolay kolay pes edecek değilim.
Gümüş, şu azmine hayran.
Hoş geldiniz. Şeref Şadoğlu.
Çok memnun oldum hanımefendi. Engin Özbek. Gümüş Hanım'ın ortağıyım.
Nihayet tanışabildik. Ben de çok memnun oldum Engin Bey.
Şeref Hanım, böyle bir gününüzde rahatsız ettiğim için sizi kusura bakmayın. Ama Gümüş'e vermem gereken birkaç önemli dosya vardı. Ben sizi daha fazla tutmayayım.
Tamam.
Yarın telefon açarız, tamam?
Teşekkür ederim uğradığın için.
Hı?
İyi akşamlar.
Tekrar kusura bakmayın. Ha bu arada Mehmet Fikri Bey'e saygılar. İyi akşamlar.
Aa, hiç böyle kapıdan olmaz. Daha yemeğe oturmadık. Siz de buyurun. Hem babam da uğramadan gittiğinizi duyarsa çok üzülür.
Yok yok, hiç rahatsız etmeyeyim ben şimdi. Hem zaten benim bir yere uğramam gerekiyor.
Tamam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aa, hiç itiraz istemem. Hem bugün dostlarımızla birlikte olmak istiyoruz. Değil mi ama?
Ee, e,
Buyurun.
Onur. Kaç defa söylemem gerek şu çocuğa uyumadan önce bir şey verme diye. İnadıma yapıyorsun galiba.
Ne alakası var Pınar?
Gel kızım,
Gelmeyeceğim ben.
Aa, kızım hadi.
Tamam kızım, hadi git sen.
Hadi canım, hadi.
ne yaptığını sanıyorsun sen Berk? Adam kalkmış ayağına kadar gelmiş.
Bize zarar verecek abla. Eniştemle görüşmeni istemiyorum.
Sen başkalarının sözlerinden etkilenmeye başlamışsın. Saçmalıyorsun artık.
Ah abla ah.
Hadi artık çocuklar oturalım.
Babacığım.
Oo Engin, hoş geldin.
<laughs> İyi akşamlar.
Gelmekle ne iyi etmişsin.
Teşekkürler, sağ ol.
Vallahi zorla getirdim. Aşağıda bıdır bıdır bir şeyler konuşuyorlardı.
Tanışmış mıydınız? Damadım Onur.
Memnun oldum.
Ben de hoş geldiniz.
Torunum Mehmet.
Hı.
Torunum Bahar.
Biz bugün tanıştık kendisiyle.
Öyle mi?
Hı hı.
Hadi buyurun sofraya.
Yok yok. Ben gerçekten rahatsız etmeyeyim sizi. Ben sadece Gümüş'e güzel bir haber vermeye gelmiştim. Ama aşağıda söylemeye fırsatım olmadı. Ama madem bütün aile burada, o zaman şimdi söyleyeyim. Gümüş, biz seni dolandıran adamı yakaladık. Gözün aydın.
E, anlamadım. Ne dolandırılması bu?
Ee, ya ilk aldığım işte. Adam da işte çek verince işler böyle yürüyor zannettim.
Hay Allah. Üzüldüm şimdi. Aslında büyütülecek de bir olay değildi. Hallettik ve parayı aldık. Hepsi bu.
Adam da ben de görüşmeye gittim önce ama kaçtı işte benden.
Allah Allah. Kızım niye haber vermedin? Biz müdahale ederdik.
Dede sizi üzmek istemedim.
Ee, siz bu olaydan sonra mı ortak oldunuz Engin Bey?
Yok yok. Bu olayla pek bilgisi yok aslında.
E, o dolandırıcı adamı nereden buldunuz?
Anneciğim tamam. Sağ olsun Engin Bey konuyu halletmiş ve parayı almış. Dedeciğim, artık yemeğimizi yiyelim mi?
Hı hı. Başla servise kızım.
Tüh, acele ettik. Keşke Gülsün'ü de bekleseydik.
Allah gelenden de razı olsun, gelmeyenden de.
Bir şey söyleyeceğim. Neden halam da sizinle gelmedi?
Mehmetciğim bizim bilmediğimiz şeyler varmış. Sonra konuşuruz olur mu?
Doğru. Varmış gerçekten. Şu bilinmeyen şeyleri bana da anlatırsın herhalde.
Nasıl bir ortaklığınız var? Siz de mi atölyede çalışıyorsunuz?
Hayır hayır. Ee, ben Gümüş'e sadece lojistik destek veriyorum. Gerektiğinde birlikte çalışıyoruz yani.
Engin hiç de yabana atılacak bir rakip değil ona göre. Sıfırdan bir şirket kurup başarılı olmak her yiğidin harcı değildir.
Babam da Gümüş'ün patronunu tanıyor diye hep yaşlı göbekli bir adam sanıyordum. Bu kadar genç ve yakışıklı olduğunuzu
Bu çok güzel değil mi?
Evet yavrum.
görünce çok şaşırdım.
Hı, çok teşekkür ederim Şeref Hanım. Çok naziksiniz. Ama düzeltmek isterim. Ben Gümüş'ün patronu değil, ortağıyım. Gümüş benim tanıdığım en yetenekli tasarımcı. Bugünkü lansman pek düşündüğümüz gibi geçmedi ama yeni bir lansman hazırlıyoruz şimdi. Gümüş sayesinde yeni bir trend yakalayacağız. Yaptığı tişörtleri siz de görmüşsünüzdür. Ne kadar yetenekli olduğunu siz de biliyorsunuzdur.
Evet. Çok güzeller.
Bitti mi onlar yenge? Anlatıyordun ama.
Hmm.
Sürpriz miydi yoksa?
Yo değildi.
Ya maalesef hiç fırsat olmadı, göremedik daha.
Neyse canım, önemli değil.
Gümüş, gerçekten çok özür dilerim.
Önemli değil.
Vallahi çok zor bir aileymiş.
Neden öyle dedin?
Sürekli bir gerilim. Yaptıklarından Mehmet dışında kimsenin bir haberi yok. Ve işini baltalayan kişiyle aynı masada yemek yemek zorundasın. Hı, çok zor bir durum. Senin buraya ait olmadığın o kadar belli ki.
Ee, sen Bahar'la ne zaman tanıştın?
Hmm. Senden ve projemizden uzak durması için kendisini uyarmaya gittiğimde.
Öyle mi?
Neyse neyse yarın detaylıca konuşuruz.
Tamam, iyi akşamlar. Kızını öp benim için, olur mu?
Aa dur. Neredeyse unutuyordum. Bugünkü lansman için almıştım aslında ama her şey ters gidince unuttum.
Ay ne gerek vardı ya?
Uğur getirsin diye.
Ay çok güzel bir şey bu. Gerçekten çok güzel.
Hı. Açacağım bütün kapılar sana uğur getirsin Gümüş.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.